Herkese yepyeni videodan merhabalar. Ben Ecem, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Harika kitaplar okuyorsunuzdur. Ben yine şahane iki kitapla geldim demeyi çok isterdim ama demeyi çok isterdim evet. Ama maalesef Kazuo beni bugün bayağı yordu bu kitapla. Ama Miras kitabı şahane şahane bir kitaptı. Zaten anlatacağım birazdan. O zaman hiç zaman kaybetmeyelim. Ben hemen Miras kitabıyla başlayayım. Çünkü bayıla bayıla okudum. Çok çarpıcıydı. Sizinle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. O zaman hadi videoya başlayalım. Evet, bir diğer kitabımız ise Miras kitabı. Gerçekten okurken tüylerim diken diken oldu. Size garanti verebilirim. İspatlayamam bunu ama garanti verebilirim. Çünkü yani kitabı okurken o kadar sinirlendim ki başlarda hiçbir şey yoktu. Başlarda gayet sakin, stabil, düz böyle gidiyordu. Ama ortalara doğru zaten biraz anlıyorsunuz ne olacağını ama yediremiyorsunuz, yani konduramıyorsunuz. Anlatabildim mi? Diyorsunuz ki yok canım, hayır ya ben yanlış anlamışımdır falan diyorsunuz ama daha sonra ilerleyen bölümlerde zaten bölümlerin arası çok kısa kısa, yani üç, dört, beş sayfa falan bölüm araları. Bazıları bir sayfa. Yani okudukça okudukça bakıyorsunuz ki kafanızda oturttuğunuz şey gerçekleşmiş, gerçekleşmeye başlıyor daha doğrusu. İyice sinirlenmeye başlıyorsunuz. Olamaz diyorsunuz ya, bu kadar da olamaz, yuh falan diyorsunuz, bela okumaya başlıyorsunuz ve okuya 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 ve kitabı bitiriyorsunuz. Ve bitirdiğinizde gerçekten ben dondum kaldım, kanım dondu. Ya yemin ederim kanım dondu. Yani çüş dedim ya, çüş dedim yani, bu kadar da olmaz dedim. E, kitabı biraz anlatacağım size. Şöyle hiç spoiler asla vermeyeceğim. Belki bu kitabı anlatma sürem çok az olabilir ama e, spoiler asla vermeyeceğim. Çünkü e, fazla anlatmayacağım. Çünkü bu kitap böyle anlatılıp da alın okuyun hadi falan diyeceğim bir kitap değil. Asla değil. Tam bir duygu kitabı, tam bir psikoloji kitabı. Ben bunu anlatarak buyurun alın okuyun diyemem. Alıp siz okuyacaksınız, yaşayacaksınız. O hırs, o kini yaşayıp ondan sonra kitabı kapattıktan sonra diyeceksiniz ki iyi ki alıp okumuşum diyeceksiniz. Bir şey daha söyleyeyim. Yani ama garanti, yani garanti de ne kadarı doğru ne kadarı yanlış hiç bilmiyorum ama duyduğum ve okuduğum kadarı ile e, bu kitapta olanlar aslında yazarın başına gelen olaylardan ibaretmiş. Miş diyorum çünkü emin değilim. Umarım değildir ama öyle duyumlarda almadım değil.
Evet, şimdi kitabı şöyle anlatayım size. Zaten kapağında da gördüğünüz gibi şöyle küçücük minnacık bir kulübemiz var. Paylaşılamayan kulübemiz işte bu minik kulübe. Dört kardeş var. Üç kız, bir erkek. Ee, baba vefat ediyor, banyoda düşüyor ve e, vefat ediyor. Zaten kitapta o şekilde başlıyor. Daha sonra anne e, intihar ediyor bazı olaylardan dolayı. Onları belki böyle minik minik e, geçerim içerisine. Daha sonra bu dört kardeşe miras olarak o küçük kulübe oluyor ve paylaşılamayan kulübe tabii ki. Ee, biz bu kulübenin miras kulübesi olarak okurken işte dört kardeş var, miras var, paylaşılamıyor, edilemiyor. Aslında biz yüzeysel olarak bu miras kavgasını okurken aslında metnin, yani kitabın altında gördüğümüz aile dramlarını okuyoruz ve en kötü dram da zaten baş karakterimizin dramı. Annesinin kendi kocasından mutlu olmadığı, onu aldattığı, aldattığı adamın vefat ettiği yüzünden intihar edişi, baş karakterimizin arkadaşının kendi babasıyla olan trajedisi, dramı, işte onun psikolojisi, hepsinin aslında kendi içlerinde de bir drama sahip oluşunu okuyoruz. Ama baskın olarak, duygu olarak tabii ki de baş karakterimizin bu aile trajedisini, aile dramını okuyoruz aslında. Kitap bu şekilde bir kitap. Mutlaka alıp okuyun diyorum. Asla pişman olmayacaksınız. Ben okuduğum için çok ama çok şanslıyım. Bu kitabı da zaten ben Armağan Çağlayan'ın Aç Bak Instagram sayfasında görmüştüm ve hemen de zaten satın alıp okumuştum. İyi ki de alıp okumuşum. Dediğim gibi aa diyeceksiniz ki ne oldu şimdi, ne anlattın sen bize Ecem falan diyeceksiniz. Başta da söyledim, anlatamam. Yani bu bunları ben böyle bu şekilde işte böyle oldu, böyle oldu, böyle oldu dersem, buyurun alın okuyun dersem yine söylüyorum. Hiçbir şey anlamayacaksınız. Çünkü ben zaten onları söylemiş olacağım. Bu kitap tam bir duygu kitabı. O yüzden mutlaka alıp kendiniz deneyimlemenizi istiyorum ama mutlaka alıp okuyun diyorum. Kaç kere mutlaka alıp okuyun dedim bilmiyorum ama çok heyecanlıyım bunu anlatırken, çok sinirliyim. Alıp okuyun. Evet, diğer bir kitabım Kazuo Ishiguro'dan Değişen Dünyada Bir Sanatçı. Ben bu B K M alışverişinde iki tane Kazuo kitabı aldım. Biri e, Günden Kalanlar kitabıydı ve aşırı aşırı güzeldi. Çok severek okuyup hatta da filmini de izlemiştim. Bu kitapta öyle bir tat maalesef ki alamadım. Yani bu benimle okuyucuyla da alakalı olabilir ama e, çok koptum ben bu kitabı okurken. Yani bazı yerler evet çok akıcıydı. Kitap zaten başta çok güzel ilerliyordu. Ama daha sonra kitaptan koptum. Sonra tekrar bağlandım, tekrar koptum vesaire.
Böyle biraz muallakta kaldım kitapla alakalı. Asla kötü demiyorum o yüzden. Çok güzel bir kitap. Çok duyguları yine çok güzel işlenmiş. İnce işle, ince ince işlenmiş bir kitap ama beni içine maalesef ki çekemedi. Ee, bu Kazuo'dan aldığım üçüncü kitabım. Birini söyledim zaten. Diğeri de Beni Asla Bırakma kitabıydı. O da çok muazzamdı. İlk Kazuo ile ben o kitapla tanışmıştım zaten. Ee, çok güzel bir kitaptı ama bunda maalesef öyle olamadı. Şimdi biraz kitaptan size bahsedeyim. Belki hani merak edip araştırıp siz de alıp okuyabilirsiniz. Ee, Ono, baş karakterimiz Ono, zamanında e, çok ünlü bir ressam, çok adı sanı her yerde duyulan bir ressam. Daha sonra İkinci Dünya Savaşı tabii ki oluyor ve aradan üç yıl geçiyor ve biz Japonya'nın o savaşla beraber İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra üç yıl geçmesinden sonra başka bir Japonya'yı görüyoruz. Daha modern, daha e, çağdaş bir Japonya görüyoruz ve o modern Japonya'nın içinde Ono'nun kendini bulmasını okuyoruz. İşte e, çocuklarıyla olan diyalogları, torunuyla olan diyalogları, daha sonra eski arkadaşlarıyla tekrar aynı masaya oturup eski günleri yad etmelerini vesaire okuyoruz. İşte iki kızı var, bir tane çocuğunu savaşta kaybetmiş. Bir kızı evli, diğer kızı da evlenmek üzere. İşte adetleri gereği Japonya'nın o dönemde, bilmiyorum hala öyle mi ama e, evleneceği insanla oturup evlilik görüşmeleri yapıyorlar. Belki bu bir bizim zaman, yani bu dönemi flörtü gibi bir şey olabilir, bilmiyorum. E, onu okuyoruz. E, oraları okurken çok eğlendim. Yani o diyalogları vesaire okurken çok güzeldi ama dönemi anlatırken çok sıkıldım. Yani bilmiyorum, bu kesinlikle benimle ilgilidir. Dönemi anlatırken çok sıkıldım. Ama e, mutlaka okumanızı isterim. Yani ben böyle söyledim diye aa okuyacaktım ya şimdi vazgeçtim sakın demeyin. Çünkü bu okuyucuyla alakalı. O yüzden mutlaka ve mutlaka e, Kazuo ile tanışmanızı istiyorum. Belki bu kitapla değildir ama e, Kazuo'yu okumanızı çok isterim. Kalemi çok çok güzel bir kitap. Asla bu kitap beni yıldırmayacak. Ben yine Kazuo okumayı devam edeceğim. Evet sevgili dostlar, bugünlük videomuz buradaydı. Miras kitabına bayılmıştım. O benim bu dönemde okuduğum, belki de bu kitap okuma serüvenimin en çarpıcı kitaplarından bir tanesiydi. Onu da mutlaka okuyun diyorum. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese keyifli okumalar diliyorum. Hoşça kalın.